Herkese merhaba. Uzun süredir video çekemiyordum. İşten güçten fırsat olmamıştı. Sesim de biraz kötü. Boğazlarım rahatsız. Ortamda bayağı rüzgarlı. Sesim kötü geliyorsa şimdiden kusura bakmayın. Özellikle niye TÜMOSAN'ı çekiyorum? Çamurluk kırıldı mesela. TÜMOSAN'ın önüne şöyle ekler falan yapmıştım ama onları falan çekememişim tabii. Rulo balya çekerken önüne ağırlık koyuyordum. Neyse şimdi aa, niye video çekiyorum? Pulluklar sanayide. Pullukların bazı olması gereken yerleri vardı. Ben yüz elli yüz altmış dönüm bir yer sürdüm. Geçtiğim şu bir hafta on gün içerisinde. Bir iki defa gamalar bitti. Pulluğun şasisini kopardım. Boğazını falan kopardım. Böyle küçük aksaklıklar oldu bu tarlaları sürerken. Şimdi de işte tekrar bir gamaların elden geçmesi gerekiyordu. Bazı yerlerinin de böyle vidaların sıkılması falan gerekiyordu hava tabancasıyla. Pullukları bırakmıştım sanayiye. Ustam aradı şimdi gelip alabilirsin diye. Şimdi beraber traktöre bindik TÜMOSAN'a. Gidiyoruz. Pullukları alacağız. Bir de gitmişken şey diyorum şimdi gittiğim yerde tazikli su da var. Su tabancası var. Şöyle bir motorun şuralarına, camlara, çamurluk içine, lastiklere, özellikle şu arka tarafına belli olmuyor ama şu an şöyle bayağı bir yağ kaçandan dolayı çok toz topladı. Şuralara bir tazikli su tutalım. Şu jakların olduğu yerler falan tamamen siyah. Arka camı sökmüştüm ben zaten. Havalar biraz daha soğusun, arka camı takarım. Kelebek camını kırdım. Yeni bir kelebek camı alacağız oraya. Bu şekilde. Bakalım şimdi hep beraber gidelim. Pullukları takalım. Motorumuzu yıkayalım. Geri dönelim. Gelelim. Rüzgar da esiyor. Daha önce Instagram'a falan hikaye atmıştım tarlaları sürerken. Oradan alabildiğim kısa kısa videoları da alabilirsem videonun içine eklemeye çalışırım. Onlarda şarkı vardı galiba ama şarkılarını çıkarırım. Sessiz olarak koymaya deneyeceğim. Becerebilirsem, beceremezsem koyamam zaten. Hadi görüşürüz. Bakın burada da silaj biçiyorlar. Yani mısırı biçiyorlar. Silaj biçiyorlar. Traktörler burada bekliyor. Makinenin bomu gözüküyor şuradan uzaktan ama tabii makinenin kendisi gözükmüyor. Arkamda araba var. Mısır bayağı kurumuş aslında ya. Kamerada rengi tam belli olmuyor ama biraz daha sarıya kaçıyor. Fark ediyor musunuz? Biraz geç kalınmış gibi. Biraz yavaşlayalım. Size makineyi göstereyim. Bakalım nasıl bir traktör. New Holland. Sıra bağımsız bir tane makine var arkasında.
Yollar da muhteşem bizim. Bakın burada da yol çalışması başladı. Burası Etili yolu. Bu yol gelen, yapılan yol da Bayramiç üzerinden gelen Bayramiç Çan yolu olacak. Genişliği şuradan şuraya kadar olacak yolun muhtemelen. Tam ben de bilmiyorum ama şu anda yapılmaya başlandı ovada. Ee, alt geçitler falan oldu. Su yolları, artık ismi her neyse. Benim evin karşısında bir tane maden vardı, hatırlıyor musunuz? Daha önceki yıllarda ben e, geçen yıl e, ahır yaparken bu taşlardan çekmiştim mesela damın dolgusu için. Şirket de taşları bizim tepeden alıyor. Aynı yerden geliyor yani dolgu malzemesi. Şimdi geldik makinenin yanına. Hala bir T L'ymiş. Traktörü bir güzellik temizleyelim. Fırça var mı burada ya? Fırça yokmuş. Fırça da olsaydı iyiydi. Son on dakikadır tazikli su tutuyoruz. Hiçbir şey değişmedi diyebilirim ya. Ta- suyun taziği çok az. Ama en azından şuraları temizledi. Bir parça camları şey yaptım. Camlar zaten geç. Onları falan da temizledim. Şu arkasını temizledim. Şuralarda topraklar vardı. Bak şuradaki yağlar falan gitti. Jantlar temizlendi. Şuralarını falan temizledim. Şurada bayağı bir pislik çıktı. Jantlar, lastikler, camları temizledim biraz. Şuralarını temizledim. Bak az önce buraları da bayağı tozluydu, yağlıydı. Mazot filtresini falan. Ön takımın şuralarını falan temizledim. Gayet güzel oldu. Kabin içerisini temizleyemeyeceğiz. Bu da uzamış. Şöyle yerine ektirelim. Bunların mazakları vardı, düştü. Yerinden çıkmasın diye. Şöyle delikleri var bak, buraya mazak takıyorsun. Oynamıyor ama hem de bunun burada vardı. Onu da kırdım çift sürerken sürekli avlu dibine doğru giriyorum ya yer kalmasın diye. O yüzden kırıldı. Şimdi depoyu falan temizledim altını. Traktörün altını temizledim bayağı. Gayet temiz oldu. Şimdi gidelim. Pullukları takalım. Sonra da evimize gidelim. Bakın size şöyle göstereyim. Buraların ucu eskimişti. Buraları yaptık. Gamaları yaptık. Bu şekilde. Sonra şurasını düzeltmiş usta ısıtıp. Ben şunu şuradan bir yamulttum. Şuradan böldüm. Bir de şuradan boğazdan böldüm. Bayağı bir talim yaptırdım pulluğa bu yıl. Ama ne olacak yani, bak nerede? Şurada tersi gözüküyor. Varol pulluk. bin dokuz yüz doksan yedi. Ben doksan altılıyım. Benden bir yaş küçük. Hadi gidelim evimize. Geri dönüş yolundayım. Bayağı bitmişler bak. Traktördeki İsmail Agam galiba. Aynen.
Çok rüzgar estiği için bayağı bir zor oluyor ya. Bayağı rüzgar esiyor çünkü. Yani siz de belli oluyorsunuz. Bomb'dan çıkan silaj yarı yarı dışarı, yarı yarı içeri. Oo, bayağı bir zarar. Çok çok uçuyor havada. Aa, yazık ya. Bu havada çok zor bir iş. Bak şimdi bunu izlerken aklıma geldi. Pulluklar da burada. Bir arkadaşım şey yazmıştı Instagram'dan geçen gün bana. Şunu istop edeyim, biraz muhabbet yapalım. Bir arkadaşım şey yazmıştı geçen gün Instagram'dan, hikaye atmıştım. Üçlü pullukla tarla mı biter falan diyordu. Bitiyor kanka, biraz zor oluyor ama harbiden bitiyor. Ee, dün TÜYAP'a gittim. Bursa Tarım Fuarı'na gittim. Orada pulluklara falan baktık. Traktörlere baktık. Bazı zirai araçlara baktık. Çok büyük bir fuar. İlk kez gittim ben hayatımda TÜYAP'a. Gerçekten çok büyük. Orada e, tabii üçlü pulluk sormadım haliyle. Yani ileride bir traktörü değiştirirsem, daha büyük beygirde bir traktör alırsam güçlü, yani güzel bir pulluk, dörtlü, beşli pulluk falan alayım diye baktım. Dönerli beşli pulluklara baktım. Hmm, Bursa'da üretim yapan bir firmanındı galiba. Kartını almıştım da şu an yanımda değil. Kaç demişti bana ya? Ne, dönerli değildi. Düz e, dörtlüydü. Bu sorduğum yerli olan Bursa'da üretim yapan firma. otuz beş demişti galiba. Evet, otuz beş bindi. Kaç numara? on iki numara, on dört numara mıydı? on dört numara galiba. Çok da iyi hatırlamıyorum şimdi. Dün de ama hafızam benim o kadar güçlü değil. Ee, bir tane kasa sormuştum mesela. on beş tonluk bir kasa, bende kasa yok. Zaten e, yakında şimdi hayvanların gübresini açacağız kepçeyle. O zaman da görürsünüz kasayı. Kasa gerçekten çok eski bir kasa. En azından bu pulluk kadar eskidir kasada. Bu nasıl mısır lan? Kasa sormuştum, on beş tonluk yüz otuz beş bin T L demişlerdi mesela. on beş tonluk bir kasa. Bana çok uçuk rakamlar geliyor. Mesela Başak yüz yirmi Red Power vardı. Satıldı hatta o gün. Kaç demişlerdi? Yanlış olmasın. bir nokta iki milyon mu bir nokta üç milyon mu ne demişlerdi. Landini'ye baktık. yüz yirmilik Landini vardı. beş S'li galiba. Ya da altı S miydi? Tam hatırlayayım. altı S olabilir. yüz yirmilik Landini bir nokta üç yüz yetmiş bin mi? üç yüz otuz bin mi neydi? Ama şu an Landini'nin üretimi yokmuş. Teslimi de yokmuş. Satışı yapılsa bile hani iki bin yirmi üç yılı içerisinde teslimat başlayacakmış. Öyle dedi yani oradaki satıcı. Ee, sonra şey vardı. Deutz'un Warrior modeli vardı. Siyah olan. Görmüşsünüzdür illa Traktör Metro programında falan. üç yüz kırk beygirlik devasa bir şey. Ya gerçekten çok büyük bir traktör. Onun fiyatını bilmiyorum ama tahminimce altı yedi milyon vardır ama gerçekten çok büyük. Massey vardı. sekiz S modeli vardı Massey'in. dört yüz beş beygirlik bir traktörü vardı. İnanılmaz büyük.
Bayağı çok da fazla katılımcı vardı fuara. Daha ilk gün mü ikinci gün müydü neydi galiba bu TÜYAP için ama inanılmaz büyüktü. Agro T V'nin canlı yayınları vardı. Traktör yarışmaları falan yapılıyordu. Onları izledik. Bir dakika yarışçısının traktörle parkuru tamamlamaya falan çalışıyordum. Daha sonrasında benim mesela ot biçme, çayır biçme makinesi diye geçiyor ya. Tam burada ot biçme makineleri. Benim o artık geçen yıl miladını doldurdu yani. Bir günde iki kere mil falan sıyırdı. Onlara sordum ama benim istediğim gibi yoktu. Ben hem tamburlu hem de böyle yol çalışması var dedim ya, bizim tepeden işte dolgu malzemesi çekiyorlar. Yol çalışması, ee, tamburlu çayır biçme makinesi ama benim e, demek istediğim iki tamburlu değil. Arkasında merdanesi var ve hani küçük küçük beş altı tane tambur oluyor. Brandas falan oluyor. O şekilde bir çayır biçme makinesi aradım taradım ama hiç denk gelmedi fuarda. O şekilde satılan yoktu. Normal bildiğimiz iki tamburlu çayır biçme makineleri vardı. Onlar da bana gelmedi. Hiç fiyatını bile sormadım o yüzden. Sonra anlatabileceğim ne var? Hatta traktörler vardı. Gerçi bir sürü marka vardı. Traktör olarak biçer döverler güzeldi. Claas'ın biçer döverini çok beğendim. Sonra Agron, yeşil bir traktör Agron muydu? Onun silaj biçme makinesi vardı. İnanılmaz güzel bir şey. Çok dehşet bir makine. Onu çok beğendim işte tabii ama bizim işimize yaramadığı için biz sadece baktık ona. Ama beni en çok et, yani aklımda kalan şey, hangi traktör markasının yanına varsam, ben genelde hani yüz on yüz yirmi beygirlik traktör sordum. Hep bir üç, bir dört, bir buçuk milyon bu arada. Mesela Kubota'ya gittim. Kubato var bende biliyorsunuz. Aslında Kubota da bizim de ağız alışkanlığı Kubato diye söylüyorum ben hep. Ee, onun yüz on beş beygirlik bir modeli vardı. M beş yüz on iki mi? M beş yüz on dört. M beş yüz on dörttü galiba. Aynen. Onu e, şey yaptım. Sordum. bir nokta e, kaçtı ya? bir nokta dört milyon. Değil mi? Aynen. bir milyon üç yüz yetmiş bin T L. bir milyon üç yüz yetmiş bin T L'ydi. sekiz yüz yetmiş beş milyarda banka kredisi çıkıyor beş yıl vadeli. Geri kalanı peşin. İnanılmaz rakamlar geliyor bana hani bu devirde. Eskiden yani bak biz e, TÜMOSAN iki bin on model, iki bin dokuz model ama iki bin on trafiğe çıkışlı. iki bin on model diye varsayıyorum ben. O zamanlar yani yerli traktörlerde kabinli olmasına e, kabinli değildi. Düz modellerde, kabinsiz modellerinde beygir başı bin T L'de. Kabinde beş bin T L, dört bin T L falan koyuyordu iki bin on yılında. Bundan on iki sene önce falan. Şimdi artık beygir başına on beş, on altı, on yedi bin T L'ler konuşuluyor. Çok inanılmaz rakamlar ya. Şimdi tabii on beş bin olsa yüz beygir traktör bir buçuk milyon aşağı yukarı.
İnanılmaz rakamlar. Bunları verebilen insanlar var mı? Alabilen insanlar var mı? Mesela Sencer Solukoğlu'nun bir standı vardı orada. Hatta canlı yayınları da vardı Agro T V'de. Onunla çok görüşmek istedim. Çok aradım ama bulamadım. Eşref Şekerli Bey de oradaymıştı. Onlarla çok temasa geçmek istedim. Onlardan çok faydalı bilgiler almayı düşünüyordum. Ama bulamadım kendilerini. Daha sonra bugün bu sabah Instagram hikayelerine baktığımda aslında ikisi de dün oradaymıştı. Agro T V'de canlı yayın yapmışlar ama bana denk gelmedi. Çok büyük bir fuar çünkü. Biz sadece bir turu hızlı hızlı hiçbir standta durmadan sadece aa bak burada bu varmış, burada bu varmış diyerek gezdiğimizde iki buçuk saatimizi aldı. Biz dört arkadaş gitmiştik. Tekrar seneye yapılırsa tekrar gitmeyi düşünüyorum. Yani çok güzel bir fuardı. Ama cebimize en az bir iki milyon T L koymamız <laughs> lazım bir şeyler alabilmemiz için. Hatta bunun muhabbetini yapmıştık giderken. E, şuradaki köyde bir genelde yaşı yüksek abiler vardı bizim yanımızda. Biz böyle kafile olarak gittik. Abi dedim ne alacaksın fuardan? Zaten Bursa'ya gittiğinde kestane şekeri ünlüdür. Herkes kestane <laughs> şekeri ve pişmaniye alıyor. Onun haricinde ne alacaksın abi fuardan dedim. Ben alabilirsem bir yaylı çivi alacağım demişti. <laughs> Ona bayağı gülmüştük. En son akşam otobüse geri bindiğimizde sordum abi yaylı çivi alabildin mi diye. Onu da bulamadım alamadım diyor, göremedim dedi. <laughs> Ona bayağı güldük. Çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Bursa çok büyük bir yer. Uludağ gerçekten çok inanılmaz bir manzarası vardı. Çıkamadık ama bir dahaki gittiğimde teleferikle çıkmayı düşünüyorum oraya. Uludağ'ın zirvesine. kırk beş dakika sürüyormuş. Teleferiğin başlangıç noktasından zirveye ulaşmak. kırk beş dakikada dönüş yaklaşık doksan dakika, bir buçuk saat. Biraz da oralarda oyalanırız iki saat. Ama bir dahakine gittiğimde e, bu Uludağ'ın zirvesinde görmek istiyorum. Çok güzel bir manzarası var. Ya biz konudan çok saptık. Ben ne anlatıyordum ya? Ben en son pullukları aldım, köye gidiyordum. Makine gördük durduk. <laughs> Bu mısır çok dikkatimi çekti ya. Bir buçuk metre boyu var mısırın. Sulamamışlar mı, ne yapmışlar? Allah Allah. Bak damlama hortumlarını falan toplamışlar orada. Şurada bir yerde. Şurada bir arazi var. Hafif de sürülmüş. Orası da mısır tarlası. Biçilmiş. Adam da sürmeye başlamış. Bu bitkinin ne olduğunu bilmiyorum ama adam sürekli biçiyor, suluyor, tekrar çıkıyor. Hiç ekmiyor. Yonca falan değil yani. Yonca olsa tanırım. Yonca değil, bu başka bir şey. Böyle kırk santim, otuz santim boyu oluyor. Biçiyor, suluyor. Tekrar çıkıyor. Artık sulayamaz gerçi. Kanal şuradan geçiyor hemen de. Artık su bitti gölette. Sulama işi bitti artık. Bakayım aynen gölette su şey. Kanalda su da yok zaten. Kestiler suyu. Neyse çok uzadı video artık. Bayağı uzadı. Daha şimdi tarlada çektiğim Instagram hikayelerini de ekleyebilirsem bu videoya yirmi dakikayı geçecek. O yüzden burada kapatalım. Hatta şey yapayım ya. Saat kaç şu an? Saat üç. Ben şimdi on beş dakikada köye varsam iki dönümlük bir arazi var. Küçücük bir yer. Onu beraber sürsek mi? Ya da sürmeden size göstermek için, şu yeni pullukları denemek için bir iki namlu gidip gelsem mi acaba?
Ne diyorsunuz? Yapalım mı öyle bir şey? Gerçi daha arabayla tekrar Eti'yle gitmem gerekiyor ama. Saat üç, üç buçuk. Tamam olur ya. Bir gidelim yukarı, bir iki namlu sürelim, size göstereyim ben. Ondan sonra eve döneriz. Videoyu da orada kapatırız zaten. Şimdi tarlaya geldim. Şunları kapatalım. Burası iki dönümlük bir arazi. Küçücük bir arazi. Çok da taşlık bir arazi. Sarı toprak. Manzarası da çok güzel değil mi? Şurada yakınlaştırayım size biraz. Pek belli olmuyor ama şunları görebiliyorsunuz. <laughs> Hemen köyün üst tarafında, çıkışında bir yerde burası. Şimdi ben bir namlu, bir iki namlu yapayım. Pulluk ayarını yapayım. Ondan sonra size nasıl iş yapıyor onu gösteririm. Biz zaten üç beş defa gideriz. Bırakırım, sonra da eve dönerim. Çünkü vaktim yok. Bugün burasını sürersem nereden baksan yine iki dönüm ama bir saatimi falan alır aşağı yukarı. kırk beş dakikamı falan alır komple sürmem. Çok da taşlık bir arazi. Burasını en sona bırakmayı düşünüyordum. Ama buradan başladığım için artık burasını bitiririm. En son damın orasını yaparım. elli dönüm orasını. Köyde burası var. Bir on dönüm bir yer daha var. Sonra evin altı var. Bir de başka bir köyde bir yer daha var. Orasını da çekerim. Orasının manzarası ben seviyorum. Çocukken gitmiştim en son ama. Neyse, ben şu pulluk ayarlarını yapayım. Size gösteririm nasıl sürüyor diye. Hiç pulluk ayarı yapmama gerek kalmadı. Zaten en son tarladan çıktığım için kollar falan ayarlıydı. Şu şekilde takviye dört, bin yüz, bin iki yüz devir, bin üç yüz devir. Çok gaza basmadan, mazot fazla yaktırmadan, tabii çekerlerle. Burası biraz taşlı. O yüzden biraz sallar. Bence gayet güzel sürüyor ya.
Bak burada her her yıl böyle. Şurada toprakta sert bir yer var. Patlatma da yok benim elimde. O yüzden burada her zaman şöyle bir batmamazlık yapar yani. Sürekli yapar. Bir namlu daha gideyim sizin için. Ondan sonra bırakayım. Traktörün içini temizleyemedim. Dışını temizledik ama içini temizleyemedim. O tazikli suyla olmazdı. İçini ben daha sonra burada evde işler bittikten sonra temizleyeceğim. Şöyle tekrar geldiğimiz yere gidelim. Olmadı, yanaşamadık. Bir daha. bin beş yüz devire çıkalım, biraz daha rahat olsun. bin dört yüz devirde falan şu an. Aa, aşağı aşağı çekiyor, çekme bak işte. Sıra yamuldu. Aa, TÜMOSAN işte. Sıra yamuluyor ama böyle olmaz. Tekrar. Bir yandan video çekip bir yandan da tarla sürmek gerçekten çok zor. Eğer ilerleyen dönemlerde daha güzel, e, kabine daha az ses alan bir traktör alırsam şuraya bir yere bir GoPro falan koyacağım. Bir tane mikrofon alacağım. Öyle videolar çekeceğim. Bu defa yani sadece etrafı değil beni izleyeceksiniz. Artık şu an aynadan falan izleyebilirsiniz. Evet, şimdi video çekerken aynaya baktık, yine sıra kaydı. Neyse. En azından şöyle göstereyim. Yani yeni gama, yeni pabuçların falan olması çok işe yarıyor. Gayet de güzel sürüyor. Biz burada bırakalım şimdi, takviyeden çıkar traktörü. Çekerden de çıkaralım. Çıkardık. Eve gidelim. Ama toprağın şeyini de bakmış olduk. Tavana bakmış olduk. Gayet güzel, ben beğendim. Ben burayı kırk dakikada falan bitiririm. Ama artık onu yarın yaparım. Yarın burayı bitiririm. Giderim on dönümlü tarlayı bitiririm. Bırakırım, sonra evin altına başlarım. Evin altına başlayamam. Hayvanların gübresini atmam lazım önce. Onun için de bir kepçe bulmam lazım. Ben bir kepçe bulayım. Yarın bu işi yapayım. Yarından sonra da bir kepçe bulurum. Gübreleri çekerim. Onun da videosunu zaten size çeker gönderirim. Tarlanın manzarası nasıl arkadaşlar? <laughs> O zaman dur şöyle yapalım. Bir stop et. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok sağ olun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın.